Kütür kütür bölüm iki, kütür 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 bölüm iki. Ah, evet hemen kıralım. Odunları kazalım. Odun işim onun od, odun işim odun iş od, odun işi bitti galiba. Ha, ben bu odunla yapmayacağım ya. Bu çok kötü gözüküyor. Bakalım lan bunun tipine. Aa, bu normal odunmuş. Ne tamam anladım. O zaman ben bundan kazayım full. Ya rengi değişik çıkacak. Bina çok kötü gözükecek sandım ama aynı şeymiş. Ya kaz kaz. Ben de alacağım. Aldım. Kır kır. Hmm. Semih videoda mısın? Aa, yes. Yes. Yes bro, I can go. Ne diyeceğimi şaştım. Evet, şu üstteki iki taneyi de alırsak yaşadık. Aldım. Evi. Tamam, ben trilyonlarca odun kastım aga. Ben şey yapacağım hatta Enes. Ben bunun odunları tahtaya dönüştüreceğim, öyle vereceğim koyacağım sandığa. Ev yapın. Enes'in işi kanka. Yardım edebiliriz ama sıkıntı yok. Ben hemen götürüyorum odunları. Allahu Ekber. Ben küçük kağıtlar verdim. Küçük bir havuz. Selamünaleyküm. Kimse yok galiba. Oh, güneş doğuyor. Ay. Ay da gidiyor. Ay daireyken güneş niye kar kare lan? Buraya. Aa, Enes de görmüş bakın, orayı bulmuş. Benim kazdığım odun yeri. Ama benim öyle bir odunlu bir yer bulmam lazım ki. Üf. Daha demin bulduğum yer gibi. Tamam, burada açılırken. Aa, kömür, altın. Ruby var mı lan orada? Ruby yok. Sanki Ruby var gibisin. Aa, Ruby. Vallahi da gördüm. Elmasla Ruby gördüm. Hehe. Tamam, gideyim artık. Heh. Şöyle. Al al al, bir sürü tahta, bir sürü. Oy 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 oy, dolduk dolduk dolduk. Uy, bir de buralar var. Bir sürü Enes. Bir sürü tahta buldum Enes için. Kütür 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 çevirelim. Tam stack mi? Aa, değilmiş. Tam gelmedi. Tamam şöyle. Oldu. Şimdi şöyle. Ha, ben şuradakileri de şey yapayım. Çevireyim. Hemen. Kütür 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 yapıyorum böyle. Kütür kütür. kırk dört, sekiz fazla. Şöyle kütür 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 kütür. Sen zaten koy, koy, koy. Koyamadım. Koy, koy. Koyamadım. Koy, koy. Heh. Tamam. Enes koydum lan. Enes bir sürü odun koydum he. Ha, ben bunları ne yapacağım? Bunlar, bu da Enes hem sen orayı yap, ben de geliyorum. İkimiz yan yana yapalım. Tabii şu gidebilirse şu şey. Boşluk gitmesi lazım ki gidebileyim. I can coming, I can coming. Bundan dolayı sevmiyorum bu Minecraft'ın şeyini. Bedavadan şey mi aldım lan ben? Çubuk aldım. Ne oldu çubuk? Çıkamıyorum. Lan. Heh. Burada bir şey varmış, kırılmamış. O zaman ben buraya bir tane şey, şey koyayım, kırayım. Düzelsin. Heh, güzel. Kır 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 kır. Enes bundan normal oduna dönüşebiliyor. Çabuk bunları kıralım. Daha demin Enes sandığa ben iki tane yirmi staklık koydum. Ee, bayağı da koydum. Ev işi Enes'te, odun işi bende. Ben zaten şu an işimi yapıyorum. Peki diyeceksiniz, e abi ev, ev malzemeleri ne ala, ne, ne zaman gelecek? Yüzüncü bölümde. <laughs> Şaka şaka. Evi bitirdiğimizde. İkinci kat Enes'in. Önceki oyun oyundaki gibi. Üçüncü kat benim. Dördüncü kat ne? Yardım. Yardım diyor. Kere geliyorum kiden bir dakika. Neyse direkt geliyor. Enes şu an şok geçiriyor oradaki odunların sesini duyunca. Ne oldu la? Evet, Enes'in elinde görüyoruz. Yani Enes ev yapmaya başlıyor arkadaşlar. Şurası bende çok hızlı yavaş geliyor ya şu kısım. Ama buradaki rubileri falan görebiliyorum. Ruby. Tekrar tekrar gördüm. Al al. Geldim. Hadi Enes. Güveniyoruz sana. Şimdi şimdilik sekiz tane getirdim kanka. O kadar fazla getirmedim. Kerem çağırdı diye sırf. Oha! Bu ne lan? <laughs> Enes'le birleştirdim bir anda. Ben gidiyorum kanka. Yapacağım şu şeyleri. Görev beni çağırıyor. Çağırmadı. Ben acıktım. Keşke bir şeyim eksik olsam olmasa. It's time for break bruh. Tamam, bana yeter bu kadar. Şöyle tamam. Enes şok geçiriyor oha diye. Tamam koydum. Ha, buralar boş eşya. Benim elime ne ara otuz iki tane balta geldi lan. Ben bilmem, ben yine de burayı koyarım. Ben kendime bir tanecik yemek yapacağım. I can hungry bro. Bir dakika dur. Basılı tutunca başka bir şey basınca bu ilerlemiyor. S M elli beş B kill. Hey şey yere. Dur lan ben yedim tamam. Ne yapayım lan şimdi?
Kavgaya sokmayın. Neyse ben gidiyorum odun almaya. Combiling, combiling, combiling. Bir tanecik şey alacağım ama. Çok acım çünkü. Harbiden açım yalnız. Tamamdır. Bir de fazla tohum kalıyor ya, o çok güzel oluyor. Sonsuz yemek. It's sonsuz yemek. Komut den deniyorum. Tamam. Demiyorum. Tamam da niye benim üstümde? Neyse. Gelmemiş lan bu. Neyse şuradan bir tane kır. Aa hayır şey çıkmadı direkt. Aa üç tane tam sevdiklerim. En sevdiklerimden. Hadi ye. Ye. Nasıl yiyeceğim lan ben bunu? Tamam. Böyle iki, şey, iki parmağınızla da küt küt basınca oluyor sanki. Öyle sanki. Bilmiyorum. Ben gidiyorum. Beyler siz çalışın. Ben de çalışmaya gidiyorum. Sultan Semih odun kırmaya gidiyor. Aha demir. Demir. Ben artık madene insem diyeceğim de Enes'in işi. Ama inebilirim, sıkıntı yok. Aa şurada şey gördüm, maden. Vallahi da billahi da maden var. Buradaydı maden. Ya boş ver ya. Tamam. Ben gideyim şu odunları bir katır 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 kırayım geleyim. Beyler ne yapıyorsunuz orada? İş yap. Aa Enes koymuş bak, görüyorum odunun tekini. Yerleri temizliyorlar, yerleri koyuyorlar. Oduncunuz Sultan Semih geldi, o taşla odunlar. Geliyorum, merak etmeyin, sizi yok edeceğim. Ortadan ikiye böleceğim. Var ya, yaprağın olması da böyle iyi bir şey yani. Şimdi direkt, direkt çıkabiliyorsun diyecektim. Kütür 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 kütür. Orada da var. Küt küt. Geldim odun. Seni yok etmeye geldim. Yok da ettim. Tamamdır. Ben biraz ilerleyeyim arkadaşlar şöyle. Ee, odun arayayım. Zaten şurada var. Bir de buradan küt diye odun tarlası çıkıyormuş. Çok sevinirim ha. Çıkmaz ama ya. Burası su. Evet. Çıkmadı. Ama iyi bir, bir şeyler çıktı. Bir tane adan, adan ya. Adal çıktı. Bir tanecik ağacımız daha var. Kütür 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 kırıyorum abi. Aa şurada da var. Oo burada bayağı doluymuş meğersem. Meğersem arkadaşlar kimse burayı dağılmamış. Yani dağılmamış derken üst kısımlara kimse gitmemiş.
Hadi ya ben. İki yu orada da var. Bu ne? O ben yalnız buraları iyi bir taramam lazım da çok şey harcattıracak bunu bana. Yani öyle yaparsam. Ha arkadaşlar ağaç ev. Harbi ben ağaç ev yapsam güzel olur lan. He, bütün gereksiz eşyaları ağaç eve koyalım. Güzel fikir. Yapacağım. Ama çok Uy, tarla buldum, tarla tarla. Enes gel la, buldum bir sürü. Enes abi, Enes abi, Enes abi, Enes abi. Bak ne buldum. Bir sürü kocaman tarla. Enes abi sana da göstermeliyim. Allah'tan karakterlerinizi görebiliyorum. Yoksa sizi kaybederdim. Bölüm üç de geliyor bu arada.